Anne.
Baba zamanı.
Zamanı. Ah, günaydın Defne.
Günaydın anne.
Oh. Wow, mis gibi. Bugün hava çok güzel. Ümit daha uyuyor galiba. Defne çadırı hala kapalı, baksana.
Hı? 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 Aa! Bu ne? Ay çık dışarı. Çık çık çık. Ay, bunlar ne burada? Ay, ay, ay. Çadırımın içinde bir sürü böcek var. Aa!
Ümit, ne
Ah.
Ne oldu sana böyle?
oluyor ya?
Çadır, çadırımın içinde bir sürü böcekler var.
Aa, senin yüzüne ne oldu?
E, ne olmuş benim yüzüme?
Kıpkırmızı.
Kırmızı mı? Nasıl kırmızı? Neresi kırmızı? Al, gece terledim, belki yanaklarım biraz kızardı.
Yok yok, öyle bir şey değil.
Bir sürü var ve yumur, yuvarlak kırmızı.
Benek benek olmuşsun. Evet.
Bir sürü mü var?
Evet, sanki seni bir şey ısırmış ya da sokmuş gibi, bilmiyorum.
Oo, nasıl bir de kaşınmaya başladım şu anda.
Eyvah eyvah.
<gasps> Eyvah, ne
Böcek.
Evet.
yapacağız?
Böcek ısırmış.
Böcek mi ısırmış beni?
E, çadırımdan da böcek çıktı dedin ya, baksana.
Evet, ay hala oradalar.
Ay.
Ben korkma, benim ilk yardım çantam var.
Sizde ilk yardım çantası mı var?
Tabii ki biz iyi kampçılarız. Hazırlıklıyız. Tabii ki ilk yardım çantamız yanımızda olacak.
Şimdi ilk yardım çantasından krem çıkarıyorum.
Krem mi? Sizde bunun için krem de mi var? Aa, kremi yanaklarıma sürüyorsun. Oo, sürdüğün yerdeki kaşıntı azalmaya başladı. Teşekkür ederim. Sür sür sür. Siz bayağı hazırlıklıymışsınız.
Evet Ümit, bu krem kaşıntıya, böyle sinek ısırıklarına, böcek ısırıklarına çok iyi geliyor. Ee, kampçılar doktorlara sorup alabilirler eczaneden. Yalnız bir şey daha unuttuk.
Neymiş o?
Bizim spreyimiz de var.
Ne spreyi bu?
Bu sinek ve böcek kovucu gibi bir şey. E, senin çadırına buna sıkmamız lazım ve o böceklerin oradan gitmesi gerekiyor.
Aa, bu çok iyi olur.
Ben yapacağım.
Sen mi yapacaksın? Vay. Heh, sık sık bol bol sık. Gitsinler. Oo, elinde mi tutuyorsun böceği? Wow, sen ne kadar da cesaretlisin. Sen korkmuyor musun?
Çık gidin bakalım.
Şu ne kadar da güzel ilaçlıyor.
Defne ilaçladı. <laughs>
Siz bayağı iyi kampçılarsınız. Bundan sonra kamp yapmadan önce size soracağım ne gerekiyor diye.
Sen de bundan sonra daha iyi hazırlıklı olursun. Görüşürüz.
Bunlar geçer değil mi?
Geçer geçer zaten azalmaya başladı biraz.
Hah, iyi bari.
Tamam.